Ortala abi.
Tamam indir.
Tamam tamam süper. Biraz daha geri gel. Biraz az bir şey geri gel. Tamam. Bunun tanesi 1250 kilo. Tamam çok güzel. Tamam çık abi altından.
Tamam indir indir.
İndir abi. Tamam süper. Bu 1250 kilo 20 santim. 2'ye 1. Tam 1250 kilo bir tanesi.
Yaklaşma.
Abi bir tane daha koyabilir miyiz üstüne? Bir tane daha. Bu 1250. Altındaki ürün 2 metreye 1 metre. Her bir palet 1250. Yatağımız aynısı 2'ye 1. Sizin ürün. Hiç kesmeyeceğim videoyu. Kimsenin aklına bir şey gelmesin.
Hala yumuşak alır muhtemelen abi.
Ha?
Hala yumuşak baksana.
Abi çek ayağı. Bak şu an. Bir görelim bakalım. Bence kaldıracak ya. Aynısı ikizine getirdik. 2'ye 1. Şu andaki ürün, üzerindeki ürün de tam 1250 kilo şu anda. Net, kantar tartımlı, ölçümlü. İkincisi de geliyor. İndir abi.
Mahmut kontrollü koy. Tam pat diye bırakma.
Yavaş yavaş indirirsen tam ölçüm alalım. Süper. Evet abi.
Biraz ileri gel abi.
Süper. Tamam, şimdi oldu. İndir abi. Yavaş yavaş indir abi. Süper. 2,5 ton net. Çık abi.
Bu devir, bu yatır.
Dur dur. Mahmut altında bir var. Şu anda tam
Çık çık çık. Komple çık. Çık abi çık. Kimsenin aklına bir şey kalmasın. Evet, 2,5 ton. Realite. Çık abi. Bir tane ürünümüzün 2,5 tonla, bunlar kantar çıktısı var. Hiçbir şey yok. 2,5 ton. Ürünümüz burada. Aynı şekilde. Ürünümüzün ikizi bu. 5 ton fix. Tek ürün 2,5 ton.